Gel abi gel. Gel oradan. Gel şuradan. Gel abi gel gel gel. Dur ver çık oraya da ver. Yaşar'cığım gel abi. Gel Ata abi gel. Ben de giremiyorum. Gel Ata abi.
Bravo.
Gel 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 gel.
Bravo, bravo, bravo.
Bir saniye geliyorlar.
Tamam gel.
Yaşar hoş geldin.
Merhaba.
Tam ben düğün olmuş.
Bülent ben geçiyorum desin ki.
Kalabalık olalım gelin. Gelin gelin. Gel abla gel.
Daha gelenler
Kıyılar kimsenin malı değildir dedik. Kumbahçe'de toplandık. Neler söyleyeceksiniz? Neden bugün buradasınız?
Valla çok fazla bir şey söylemeye gerek var mı? Manzarayı görüyorsunuz. Şuradan yürüyecek yerimiz bile yok. Bırakın denize girmeyi, yürüyecek yerimiz bile yok.
Evet. Evet.
En azından insanların denize girip havluyu koyacağı kadar yer bırakmalılar.
Evet.
Yoksa biz de işletmelerimizin on iki ay açık kalmasını biz de istiyoruz ama bize de onlar hak tanımalı.
Evet.
Kıyılar halkındır, bitti ama uygulama yok. Durum
Teşekkür ederim. Muhteşem. Tamam.
Ne yaptım ben? Onu ne ara koydun?
Kıyılar halkındır. Kıyı kanunu uygula.
Kıyılar halkındır. Kıyı kanununu uygula. Kıyılar halkındır. Kıyı kanununu uygula. Kıyılar halkındır. Kıyı kanununu uygula.
Halkındır. Kıyı kanunu.
Ama işletme zabıtanın geleceği saatte topluyor. Gittiği anda dağılıyor. Ama haber verdiğinde ciddiye alan yok. Ben belediyenin kendisiyle konuştum. Kale almıyor ki. Yani ben bizi böcek gibi kapatacağınıza onlara demir koyun. Onları metresin yani aslında ceza olarak ödedikleri paranın karşılığını onlara verin. Çünkü bu ecirmesinin adı ceza. Aslında bu orayı kiralamıyor. Ödediğini yaptığı suça karşılık bir para ödüyor. Yani bu kiralanmıyor. Herkes ceza. Ben buranın parasını verdim. Neyi verdin sen? Sen burayı kiralayamazsın. Sen buraya ceza verebilirsin ancak. E, gittik belediyeye. Dediler ki olmaz. Yani siz, biz oraya işaret koyduk. İşaret dediği bu. Evet. Üç gün sonra bu gidecek. Biz burası bize ait. İşgale son! Daha önce buraya Kıyılar halkındır. İşgale son! Yapacak bütçeleri yok. Kıyılar halkındır. İşgale son! Kıyılar halkındır. İşgale son! Hanımefendi bunun bölge bölge ilgisi yok.
Anayasal hak taşkınlık yapmamak kaydıyla.
Tamam, anayasal hak ama burada güzergah belirtmemişsiniz, nereye gideceğinizi belirtmemişsiniz.
Ya neyi belirteyim ben sahildeyim. Halkın, halkın malı olan benim malım orada yürüyor.
Arkadaşlar. Evet. Ama o halde o zaman yapacak mıyız? Hayır, öyle olmaz ama. Bu bizim anayasal hakkımız.
Hayır, bunu anayasal hakkınız ama orada ya verdiğiniz dilekçe, dilekçeyi de belirtmemişsiniz.
Yürüyüş değil.
Yaymak elinizde e, pankartlarla normal yürüyecekseniz pankartlarınızı kapatın, istediğiniz yere yürüyebilirsiniz. Ama
Isırmışlar bak, saldırganlar.
İşletmelere bu laflar. Açma kardeşim masanı. Belediyenin görevi bu. İşgaliyeye son vermesi lazım. Yapmadığı için biz de belediyeye tazyik olsun diye bunu yapıyoruz.
Tamam, benim söylediğim konu başka bir şey.
Yani yapılan eylemde
Zaten burada yapılan eyleme kimse bir şey demiyor.
bir kimseyi hedef alıcı.
Hayır.
Anayasanın bir maddesine aykırıyoruz. Kıyılar halkındır, işgal edilemez.
Tamam, bu eylem burada basın açıklaması
Suç mu?
Ama hayır, buna bir şey
bu suç değil zaten.
Ee, e bu
dediğimiz yok ki zaten.
Dilekçenizde bunu belirtiyorsunuz zaten.
sloganımız bu zaten.
Ama onun
Başka bir şey değil ki.
Hayır, hayır.
haricinde slogan atalım, yürüyüş yapalım, şu bu o
Yürürken yapılmasından bahsediyorum ben hala.
Ya ne olur bana bir
belirtilmemiş yok, öyle yok.
Pankart açılarak
bana bir sonucunu kıyılar halkındır diye bağırdık, yürüdük.
Ama slogan atılıyor. Hayır, slogan atılıyor.
Sonucunda bir zarar doğuyor mu? Hukuk bunu arar.
bir fikir yayıyorsunuz ya.
Ya bu fikirde ne var? Sakıncalı bir fikir mi bu?
Bildirime izne tabi değil mi?
Ya fikirde, fikir yasal bir fikir.
Ya anayasa bununla ilgili bir izin alacaksınız da demiyor.
Yeni bir hak talep etmiyoruz ki, var olan bir hak.
Biz
iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanun niye var abi?
Yok kardeşim.
ya o kanunu sonradan kendileri çıkarmışlar. Kim
O şek,
Ya olur mu öyle şey ya?
Allah Allah.
şek, şeklini düzenliyor sevgili kardeşim.
Ben bir devreye girebilirim.
iki bin dokuz yüz on bir şeklini düzenliyor.
Evet.
Şiddetsiz, silahsız, her türlü toplantı ve gösteri yürüyüş olduğunda geleceksin. Zaten biz o zaman size müracaat ederiz. Yasanın ruhu bu.
Denizler,
Anlatabildim mi? Hani bir asayiş sorunu olursa.
nehirler, denizler, nehirler,
Arkadaşlar, bizler tüm Türkiye'nin kıyılarında kıyıda hareketinin geçen hafta sonu pazar günü kuruluşunda Gümüşlük sahilinde yapmış olduğumuz forumda bir karar aldık. Ve dedik ki her pazar Bodrum'un farklı bir kıyısında kıyı işgallerine dikkat çekeceğiz. Kamuoyuna duyuracağız. Bu yönde eylemlikler yapacağız dedik. Bununla ilgili bildirimimizde de bulunduk. Bu konuda yedi kurumsal gruptan oluşan, bileşenden oluşan, S T K'dan oluşan bir koordinasyonumuz var. Bu koordinasyon bunları koordine ediyor. Bu arkadaşlarımızdan altı kişi şu anda basın açıklamasını farklı bölümleriyle okuyacaklar. Ve biz basın açıklaması bittikten sonra herhangi bir olumsuzluğa izin vermeden sahil boyunca kumsalda yürüyüş yapacağız. Daha sonra da Paşa Tarlası'na devam edeceğiz. Eğer bir hava şeyi muhalefeti olmazsa.
Sonra forum yapacağız.
Sonrasında da bir yere dağılmıyoruz. Yine forum yapacağız. O forumda eylemle ilgili eksiklerimiz, ekleyeceklerimiz, bir sonraki eylemin nerede olacağı ve e, nasıl yapacağımızla ilgili konuşacağız, tartışacağız.
Şimdi basın açıklamamıza geçiyoruz.
Kıyılar halkındır. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizin sahilleri yandaş sermaye gruplarına peşkeş çekiliyor. Vakıflar, şirketler, oteller işgal ettikleri kıyılarında rant alanına çeviriyorlar. Anayasanın üç bin altı yüz yirmi bir sayılı kanun beşinci maddesi kıyılar devletin hüküm ve tasarrufu altındadır. Kıyılar herkesin eşit ve serbest olarak yararlanmasına açıktır. Kıyı sahil şeritlerinden yararlanmada öncelikle kamu yararı gözetilir deniyor. Yine altıncı madde herkesin eşit ve özgürce yararlanmasına açık olup buralarda hiçbir yapı yapılamaz. Kıyıların doğal yapısını değiştirecek boyutta kazı yapılamaz, dolgu yapılamaz, kum çakıl alınamaz, dökülemez denilmektedir.
Kıyılar sermaye değildir. Bu ranta dur deyin. Anayasa tüm yurttaşlara kıyılarda eşit kullanım hakkı verse de yurttaş, yurttaşların kıyıları ücretsiz kullanımı engelleniyor. Yazın gelişiyle birlikte kıyı işgalleri Bodrum'un her yerinde artarak devam ediyor. Kumsalda iskele yapımı yasaklanmasına rağmen her gün farklı kıyıda, kumsalda iskele çakılmaya devam ediyor. Türkbükü'nde belediye kafe önü dışında bir metre dahi kumsal bırakmadılar. Tüm sahil iskele beach işgali altında. Size özel koy reklamıyla talan projeleri de satışa sunuluyor.
Gündoğan Çetili burnunda BESA İnşaat tarafından yapılan Boviera projesi denizin otuz iki dönüm doldurulduğu mahkeme tarafından tespit edilip dolgunun kaldırılması kararı belediyeler ve valilik tarafından uygulanmadığı için deniz dolgusu devam ediyor. Halkın şikayetine akla ziyan cevaplar veriliyor. iki bin on altıdan beridir bu talan devam ediyor. Torba'dan Gölköy'e kişiye özel koylar ile ormanlarımız talan ediliyor. Cennet Koy'da binbir hukuksuzlukla Gökburun'da Cengiz Holding'in doğa katliamı hızla ve artarak sürüyor. Cennet koylarımız cehenneme çevriliyor. Turgut Reis Ali Hoca burnunda Mavi Arya şantiyesi önünde kıyıda iskele yapımı yasa dışı olarak devam ediyor. Aspat'ta Ant Heaven projesinde yüzlerce yıllık azmak ortadan kaldırılarak yapılan tüm çalışmalar ile anayasa ayaklar altına alınıyor.
Tüm bu işgaller ortadayken yandaş sermaye gruplarına halkın eşit ve özgürce kullanımına açık olması gereken milyonlarca canlının yaşam alanları olan ormanlık kıyı alanları otel yapımı için tahsis ediliyor. Kızılağaç'ta otuz beş milyon metrekarenin üstünde orman ve zeytinlik vasfında kamu arazisi sözde otel yapımı için tahsise çıkıyor. Bu tahsisleri durdurun diyoruz. Beton turizmi ülke turizmine katkı değil ancak felaket getirir. Mavi turun can damarı koylar tek tek yok ediliyor. Deniz ekosisteminin yaşam kaynağı deniz çayırları bu projelerle hızla tüketiliyor.
Vakıflar, şirketler, oteller işgal ettikleri kıyılarımızı rant alanına çevriliyorlar. Ecrimisil adı altında her yıl sürekli kiralamalar ve işgaller yasallaştırılarak bizzat devlet kurumları tarafından ücretli kullanıma açılıyor. Tüm bunlar yaşanırken Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı kıyılar halkındır, halk plajları açacağız, işgalci Muçev şirketinin kıyıları işleteceğini söylüyor. Plajlarımızın büyük bir kısmı işgal altındayken Turizm Bakanlığı tarafından kıyılarımızın doğal yapısı bozularak sözde halk plajları yapılıyor. Bu plajlar halk yazları halkın kullanımı olanaklarının çok ötesindeyken kışları ise tamamen kapatılmaktadır.
Bizler belediyelerden ve Turizm Bakanlığı'ndan halk plajları açmasını değil, anayasal hakkımız olan tüm kıyılara eşit ve özgürce ulaşma hakkımızın önündeki engelleri kaldırmalarını bekliyoruz. Artık yeter. Anayasa ne diyorsa onu uygulayın. Anayasanın tarif ettiği kıyı kanunu uygulanıp işgaller son buluncaya kadar kıyılarda olmaya, tüm canlıların yaşam hakkını savunmaya devam edeceğiz.
Kıyılar halkındır, halkın kalacak.
Halkın kalacak. Kıyılar halkındır, halkın kalacak. Kıyılar halkındır, halkın kalacak.
Denizler, göller, halkın kalacak.
Denizler, göller, nehirler, sermaye değiller.
Denizler, göller, nehirler, sermaye değiller.
Denizler, göller, nehirler, sermaye değiller. Denizler, nehirler, göller, sermaye değiller. Özgür kıyılar için.
Özgürlük için. Ne için buradayız?
Özgür kıyılar için.
Özgür kıyılar için.
Ne için buradayız?
Özgür kıyılar için.
Özgür için. Ne için buradayız?
Foklar için.
Ne için buradayız?
Foklar için.
Buradayız. Ne için buradayız?
Foklar için.
Ne için buradayız?
Deniz çayırları için.
Çayırları için. Ne için buradayız?
Kıyı işgaline son.
Evet, gördüğünüz gibi kıyıda iki kişinin yan yana geçmesi bile zor.
Kıyıda yürümekte zorluk çekiyorsunuz.
Maalesef. Evet, iki kişi yan yana yürüyemiyoruz. Tek başımıza ancak yürüyebiliyoruz. Kıyılar bu kadar işgal altında. Hala neyi bekliyoruz? Biz her pazar kıyılarda olmaya devam edeceğiz.
Kıyılar halkındır. Halk
Halkın kalacak. Kıyılar halkındır. Halkın kalacak.
Adamlar şurayı bile kapattılar. Ağzımı bile kapattılar ya.
Abi arsızlık had sınırı ya. Bu bu ahlaksızlık. Bu arsızlığı da geçti.
Şurayı bile kapattılar ya.
Ahlaksızlık bu abi.
Eskiden burayı hatırlıyor musun?
Tabii, tabii, tabii hatırlamam tabii.
İşgale! Hayır! İşgale! Hayır!
Halkındır, halkın olacak.
Halkındır! Halkın olacak! Bu anlamaya çalışıyor.
İşgale! Hayır! İşgale! Hayır! İşgale! Bakar mısın yani?
Kıyılar halkındır. Lira bedava.
Lira bedava.
Evet, çık kıyıya sahip lirayla bedava. İnşallah ben de